Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nvidia'da, Nvidia Games dışında kullanabileceğiniz platformları göstereceğim. Bu ilk videomuzda RetroArch programıyla başlayacağız. Yanlış telaffuz ediyorsam öncelikle kusura bakmayın. Nedir bu RetroArch? Önce onunla başlayayım. RetroArch, retro oyunları oynayabileceğiniz bir emülatör topluluğu diyebilirim. Emülatörlerin hepsini çalıştırıyor. Game Boy, MAME, Neo Geo, yine bunlarda telaffuzumda hata olabilir. Bunların hepsini çalıştırıyor. Nostalji yapmak isteyenler, 2 kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik oyunlar oynamak isteyenler RetroArch'ı yükleyip oyunları istediği gibi oynayabilir. Peki RetroArch nasıl kurulur? Ayarları nedir? Onları söyleyeyim sizlere. RetroArch'ı Google Play Store üzerinden RetroArch yazarak indirebilirsiniz. Bu en baştaki uygulama RetroArch. Açıyorum uygulamayı. Uygulamayı indirin, açın. İlk yapmanız gereken burada. Öncelikle kumanda çalışmıyor burada. Onu söyleyeyim. Arayüzde kumandayı kullanamıyorsunuz. Joystick'le şu an Logitech F710 bağlı. Girdim. Load Core'a basıyorum. Burada benim indirdiğim çekirdek sürümler var. Sizde bunların hiçbiri olmayacak. Download a Core'a geliyorsunuz. Buradan size önerim hepsini indirmeniz. Fakat diyorsanız ki ben sadece belli başlı emülatörleri kullanacağım diyorsanız size lazım olan hangisi ise onu indirin. Commodore 64'e göre, PS, Nintendo'ya göre, Game Boy'a göre, NES, SNES, Sega, Sega'nın tüm çeşitleri, Sony PlayStation 1, PlayStation 2, PSP oyunları hepsini bu uygulama sayesinde çalıştırabiliyorsunuz. Gösterdiğim yerden indirmeleri, çekirdek indirmelerini yaptıktan sonra aşağıda linkte de daha doğrusu aşağıya koyamıyorum, sıkıntı oluyor. Web sitemdeki linklerden ister birçok oyunların yer aldığı bir pack indirebilirsiniz. İsterseniz birçok oyunun yer aldığı bir pack indirebilirsiniz. İsterseniz işte mesela Tsubasa veya Super Mario indirmek istediğiniz oyunları tek tek de indirebilirsiniz. Şimdi geliyorum. Şimdi benim indirdiğim oyunları indirdikten sonra yapmanız gereken şu arkadaşlar. Artıya geliyorsunuz. İlk seçeneği seçiyorsunuz. Buradan şimdi indirdiniz ROM'ları. Bu ROM'ları bir USB'ye attınız veya cihaza attınız. O oyunların yerini göstermeniz lazım. Onun için de bu artı kısmından ilk seçeneğe geliyorsunuz. Storage'a geliyorsunuz. Yeri nereyse orayı gösteriyorsunuz. Mesela benimki burada.
Retro yazıyor. Buradan yine ilk seçeneğe tıkladığınız zaman belli bir süre beklemeniz gerekiyor. O sırada oyunları tarıyor ve hangi emülatöre için uygunsa böyle atıyor oyunları. Örnek gösterecek olursak mesela Paperboy var. Bilenler bilir. Şimdi Paperboy'u açtım. Run'a bastım. Diyor ki hangi emülatörle açmak istiyorsun? Ben burada yani bu emülatörlere uygun sen hangisini açmak istiyorsun diye soruyor. MAME 2003 Plus'ı seçtim. Şimdi Run'a basıyorum. Eğer burada Run'da çalışmazsa emülatör değiştirmeniz gerekiyor demektir. Paperboy'u bilenler bilir. Oyundan çıkmayı, yani ana menüye dönmeyi ben hala çözemedim. O yüzden arka plandan kapatıp tekrar açıyorum ben. Onu çözen olursa altta yorum yazarsa sevinirim ben de. Tekrar gelelim buraya. Burada yine birçok oyun var. Carmageddon var mesela. Bunu da bilenler bilir. Çok eğlenceli bir oyundur. Bu arada mesela seçtiğiniz emülatör çalıştırmadı ya. Buraya geliyorsunuz. Set Core Association denen kısımdan tekrar bir emülatör seçip tekrar deniyorsunuz. Çalışıyor o zaman. İlk Carmageddon'dan bu. Bunu da geçeyim. Başka bir oyun. Bilindik bir oyun açayım. 2 kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik de oynayabiliyorsunuz. Bunun için farklı bir joystick tanıtıyorsunuz. Zaten bu uygulamayı açtığınız zaman otomatik olarak joystickleri tanıyor. Ondan sonra oyunlarda ikinci, üçüncü kişiyi, dördüncü kişiyi ekleyebiliyorsunuz. Bu da oyuna bağlı. Oyun destekliyorsa tabii 2 kişiyi, 3 kişiyi. Ben pack olarak indirdim. Bütün oyunlar bir arada. Tek tek indirmek yerine, ama siz beğendiğiniz, aklınızda olan bir oyun varsa tek tek de indirebilirsiniz. Tsubasa açalım. Bu arada televizyonun yerini değiştirdim. O yüzden sağa dönmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Wakabayashi.
Ben bunun dil Çince mi Japonca mı bilmiyorum ama bunları ben önceden ezber daha önce çocukken oynadığım için hatırlıyorum neyin ne olduğunu. O yüzden oynarken rahat oluyor. Bir oyun daha bakalım, ondan sonra videoyu sonlandıralım. Bunu da hatırlayanlar olacaktır mutlaka. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Nostalji yapıyorsun sen, hem de çok sevdiğiniz eski oyunları güzelce oynayıp eskiyi yad ediyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir soru olursa yorum kısmından veya Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Eğer hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, bol bol yorum yapın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.